Bağırsaklar yüz milyon sinir hücresiyle ikinci beyin olarak adlandırılıyor. Bağırsaklarda beş yüz ila bin farklı türden yüz trilyon adet mikroorganizma yaşıyor. Bu sayı vücut hücrelerinin toplamından fazla ve ağırlığı beyin kadar. Mutluluk hormonu olarak bilinen serotoninin çoğu da bağırsaklardaki iyi bakteriler tarafından üretiliyor. İyi bakteri kötü bakteri dengesinin bozulması ise hastalıklara davetiye çıkarıyor.
Bu dengenin bozulması tüm otoimmün sistem hastalıkları dediğimiz kısaca alerjik hastalıklar. Eskiden mesela gıda alerjisi, süt alerjisi çok az görürdük. Şimdi çocuklarda çok sık görüyoruz. Otoimmün hastalıklardan artık Hashimoto tiroiditi, multiple skleroz, otizm gibi hastalıklar, dikkat eksikliği, daha bu şekilde sayabileceğimiz yaklaşık yüz elli tip hastalığı, yani modern insanın e, en sık görülen hastalıklarını arttırıyor.
Bağışıklık sisteminin yüzde yetmişi bağırsaklarda bulunuyor.
İnsan mikrobiyomunu en başta bozan şey sezeryan, anne sütünü az kullanmak ve maalesef gereksiz. Hani antibiyotik kullanımı önemli, çok hastalığı engelliyor ama çok gereksiz kullanıyoruz. Üşütmelerde çok kullanıyoruz. Bunları azaltmalıyız.
Bağırsakların insan sağlığındaki öneminin keşfedilmesi, yararlı bakteri sayısını artırıp zararlı bakterileri azaltan probiyotiklere olan ilgiyi de artırmış durumda.
Bizim iki tane amacımız var. Bir, e, hastalık bazlı tedavi. İkincisi ise genelde e, lifestyle kullanım için.
Probiyotikler ilaç pazarında sindirim kategorisi altında en hızlı büyüyen alan. Üretim saf su ve probiyotik birleştirilerek yapılıyor.
Yaklaşık yüzde otuzlar civarında büyüme bekleniyor. Buradaki en önemli nokta sadece probiyotik alanında değil, e, self medication dediğimiz tüketicinin kendisini iyiliği için alabileceği, sağlığını e, daha iyiye götürmek için alabileceği ürünlerin genelinde böyle bir trend mevcut.
Probiyotik ilaç pazarının iki bin yirmi iki yılında dört virgül yedi milyar euroya ulaşması bekleniyor.